Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle nasıl başlasam? Evet, sizlerle boş verin. Bugün sizlerle boş verin komple. Arkadaşlar, 1000 aboneye ulaştık. 1000 abone. Az bir sayı değil. Yani böyle bir performansı bu kadar kısa sürede ben açıkçası beklemiyordum. Yani 1000 aboneye ulaşmayı. Aynı zamanda 1000 aboneyi geçelim. Hemen şu anda direkt size söyleyeyim hatta ne kadar olduğunu hızlı hızlı. 1011 abone ve 96.200 görüntülenmemiz var şu anda tam olarak. Tam şu anda çektiğim zaman 25 Ocak saat 18.20 bu arada onu da söyleyeyim. Evet, öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum bana abone olanlar. Tabi bu videoyu bir 50 kişi falan izler en fazla ama işte o izleyen arkadaşlara bile teşekkür ediyorum. Yani zaten izleyenler benim için çok değerli. Videolarımı beğenenler, yani izlemeleri bile benim için önemliyken hani beğenmelerin, hani düşünün artık ne kadar önemli benim için. Yani daha ne kadar oldu? 3 ay önce, 2 ay önce, belki daha önce. Yani videolarım hiç izlenmiyordu, hiç yorum gelmiyordu. Bir şey hani bana bir şey diyen kimse, yani bana yorum atan ya da başka şeyleri yapan kimse, yani mesela ne gibi? İşte yorum atan, paylaşan, beğenen, mesaj atan, yani kimse yoktu. Fakat bir gün bir takipçim, ismini vermek istemiyorum. Eğer isterse ismini daha sonra söylerim size, açıklarım arkadaşlar. Bir takipçim bana mesaj attı ve videolarımı beğendiğini ve takip ettiğini söyledi. O anda hani gerçekten çok mutlu olmuştum. Çünkü gerçekten beni birilerinin izlediğini, artık bir hani bir kişiye de dahi olsa artık videolarımın ulaştığını gördüm. Yani bu benim için gerçekten çok önemli bir şey. Hani ne kadar diğer kanallara oranla 1000 kişi az gözükse de benim için çok fazla yani 1000 kişi gerçekten çok fazla. Ki 1000 kişi bir yere toplasanız 1000 kişi az bir kişi değil yani. Herkese bir tane ekmek alsak 1000 lira paramız gidecek. Babamın klasik lafı. Çok olduğunda buna işte ne bileyim su mesela hani ne kadar diyelim, 50 lira diyelim, salladım şu anda. Buna 50 tane ekmek alınır oğlum diyor. 50 tane ailenin karnı doyar diyor bu paraya.
Neyse. İşte hepinize teşekkür ediyorum bunun için. Şimdi 1000 abone olayını geçtik. Şimdi başka ne var? Sıradaki şey arkadaşlar, bizim bir program oluşturdum. Bu programa girecek olan videolar bugün ve yarın boyunca çekilecek. Yani şu anda sayıyorum videoları. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane videoyu ben bugün ve yarın içinde çekeceğim. Ve sonraki 14 gün boyunca siz benim bu iki gün içerisinde izlediğim, yani çektiğim videoları izleyeceksiniz. Bana yorumlarınız ya da işte beğenileriniz ulaşamayacak ne yazık ki. Peki niye? İlla ki merak ediyorsunuz. Niye peki böyle? Tabii ki de <clears throat> Sırbistan'a gidiyorum arkadaşlar kayak için. Kayak yapmak için Sırbistan'a gidiyorum. Sırbistan'da bir hafta kalacağım. Bir hafta kaldıktan sonra birkaç işimi halletmek için Rusya'ya gideceğim. Döndüğümde yani büyük ihtimalle bu videolar devam ediyor olacak. Fakat ben Sırbistan'da çektiğim veya Rusya'da çektiğim videoları ben arkadaşlar siz toparlayıp bir videoda sizlere atmayı planlıyorum. Aynı otel vlogum gibi. Tabii o bayağı bir saçma olmuştu. Ama bu güzel olacak diye tahmin ediyorum. En güzel anlarımı, hani orada ne kadar kaldık? 2 gün kaldık ve sadece birkaç tanıtım yaptım size ve saçma sapan şeyler koydum öyle araya buraya falan. Bu gerçekten bayağı kapsamlı olacak. Çünkü hani sonuçta Sırbistan'da bir hafta, Rusya'da 2-3 gün falan kalacağım. Ki bunların hepsini derlemesi de güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Bunun dışında SYNC modumuz yani izlenmez diyordum ama istekler üzerine çektiğim bir mod 14.400 kere izlenmiş ve tabi beni de ünlü eden video Minecraft mod tanıtımı Pandora's Box neredeyse 46.000 kişiye ulaştı ve 3 ay önce atmışım videoyu. 45.000 kişi. Benim abonemin 45 katı. Yani bayağı fazla. Bayağı bir fazla yani bana kalırsa oldukça fazla. Şimdi size programı kısaca bir göstermek istiyorum. Şu anda ekranlarınızda olması lazım zaten. Ben büyük ihtimalle kamerayı, yani şu anda ekranım bu şekilde.
Yani mouse'um şurada, sağ tarafım burası, yani öyle düşünün. Ekranımın tam şurasında, yani şurasında kameram olacak. Geri kalanı zaten siz o anda gördüğünüz gibi resim olacak. Benim yaptığım programın resmi. Bu arada arkadaşlar o yani ilk defa kullandığım bir program ve fotoğraf güzel olmadıysa kusura bakmayın. Yani size şakam yok. Ciddi ciddi 1,5 saat uğraştım yani o fotoğrafla. Şuradan bakıyorum şimdi, yani bir saat 17'de başladım. Şu anda saat 18:28. Yani bir saat, 1,5 saat falan uğraştım o fotoğrafla. Sırf o fotoğrafı yapabilmek için ki bayağı da uğraştırdı beni. Neyse şu anda program gözüktüğü gibi ekranda Metro Redux 4 video gelecek, Saints Row 4 video gelecek, State of Decay yeni serimiz, Lifeline, 3 video ve tabi kanal mod tanıtımı olmadan olmuyor. O yüzden 3 tane de mod tanıtımı videosu çekeceğim arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Sanırım bu kadar. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Çünkü zaten video öyle bir zorlukla çekiyorum ki. Hani artık yani zaten videolarda kamera koymayı yani yeni bir şey bulana kadar unutun diyeceğim. Gerçekten unutun. Yayınlarım oluyor. Yayınlarımda kameramı tabii ki de açıyorum. Fakat kaydetmiyorum. OBS'den de Camtasia Studio'ya atmak zor oluyor. Bu sebepten dolayı kameram olmayacak bundan sonraki videolarda. Bunu açık ve net bir şekilde ileteyim öncelikle sizlere. Neyse arkadaşlar, sanırım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler ve 1000 aboneye gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum ve 100.000 izlenmeye ulaşmak üzereyiz. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Sanırım bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.